Duyduğunuzda Çerkez olduğuna şaşıracağınız ünlüler. Bir dönem Kurtlar Vadisi Pusu dizisinde oynayan güzel oyuncu Çiğdem Batur, on üç Temmuz bin dokuz yüz seksen iki yılında Düzce'de Çerkez kökenli bir ailenin kızı olarak doğdu, günümüzde Londra'da yaşamakta. Türkiye Cumhuriyeti onuncu Cumhurbaşkanı Ahmet Necdet Sezer Çerkes asıllı, on üç Eylül bin dokuz yüz kırk bir tarihinde Afyonkarahisar'da dünyaya geldi. Öğretmen Ahmet Hamdi Sezer ile ev hanımı Hatice Sezer'in dört çocuğunun tek erkek olanıdır. Damla Sönmez, üç Mayıs bin dokuz yüz seksen yedi tarihinde İstanbul'da doğdu. Anne tarafından Abhaz, baba tarafından Çerkes kökenli olduğunu belirtmiştir. iki bin dokuz yılında Bornova Bornova filmindeki rolüyle kırk altıncı Altın Portakal Film Festivali'nde en iyi yardımcı kadın oyuncu Sadri Alışık Sinema ve Tiyatro Ödülleri'nde Umut Veren Genç Yetenek Uçan Süpürge Kadın Filmleri Festivali'nde Genç Cadı ödüllerini aldı. Neslihan Atagül yirmi Ağustos bin dokuz yüz doksan iki tarihinde İstanbul'da doğdu. Annesi Beyaz Rus, babası Çerkes kökenlidir. iki bin beş yılında reklam filmi oyunculuğu yapmaya başladı. iki bin altı iki bin on yılları arasında Yaprak Dökümü dizisinde Deniz karakterini canlandırdı. Aynı yıl İlk Aşk adlı uzun metrajlı filmde oynadı ve bu filmdeki rolü ile Altın Koza Film Festivali'nde Umut Veren Genç Kadın Oyuncu ödülüne layık görüldü. Burcu Esmersoy dede tarafından Mısırlı, babaanne tarafından Çerkes'tir, Beşiktaş Lisesi ve ardından İstanbul Üniversitesi Turizm İşletmeciliği bölümünden mezun oldu. iki bin on dört yılında T V sekizde yayın hayatına başlayan Ver Fırına'da ve iki bin on beş Mart ayında başlayan Komedi Türkiye isimli programı ve iki bin on yedi yılında Dünya Güzellerim adlı programı sundu. İrem Sak, bin dokuz yüz seksen altı yılında Sivas'ta doğdu. Çerkes kökenli olan oyuncu ilkokul ve ortaokulu Sivas'ta okudu, liseyi ise yine Sivas'ta Selçuk Anadolu Lisesi'nde tamamlayıp iki bin altı yılında üniversite eğitimi için İstanbul'a geldi. İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Amerikan Dili ve Edebiyatı bölümünden mezun oldu. İlk dizi deneyimini Şen Yuva adlı dizide Şehrazat karakteriyle edindi. Buse Özay Çerkes kökenli bir ailenin en küçük çocuğu olarak otuz Temmuz bin dokuz yüz seksen dört tarihinde İzmir'de dünyaya gelmiştir. Çerkesçe olan adı, canımın içi anlamına gelmektedir. Ege Üniversitesi Radyo Televizyon ve Sinema Bölümü mezunudur. Özay, iki bin on dört yılında Deliha adlı filmde tanışıp altı yıl birlikte olduğu Barış Arduç ile yirmi dokuz Temmuz iki bin yirmi tarihinde İzmir'in Çeşme ilçesinde evlendi. dokuz Eylül iki bin yirmi iki tarihinde Jan Asya adını verdiklerini kızları dünyaya geldi. Babası Çerkes kökenli olan Ediz Hun İstanbul'da dünyaya gelmiştir, Avusturya Lisesi'ni bitirdi. Almanya'da bir süre üniversite eğitiminde bulundu.
bin dokuz yüz altmış üç yılında Ses dergisinin açtığı yarışmayla başladı ve Genç Kızlar adlı filmle sinemaya girdi. bin dokuz yüz doksan bir bin dokuz yüz doksan üç yılları arasında Çevre Bakanlığı Müşaviri ve İstanbul Çevre İl Müdürlüğü, bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin iki yılları arasında ANAP Milletvekilliği yapmıştır. Marmara Üniversitesi'nden sonra Okan Üniversitesi'nde Ekoloji Bilimleri üzerine öğretim üyeliği yapmaktadır. on sekiz Nisan bin dokuz yüz doksan dokuz genel seçimlerinde Anavatan Partisi'nden İstanbul Milletvekili olarak seçildi. Videoların devamı için kanala abone olabilir, videolarımızı beğenebilirsiniz.